Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba. Düşede amına kodumun anahtarı.
Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi.
Uğur ıslak çekeceğim mi? Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu bu? Gözüm yanıyor ya. Topuğunuzu siktirtmem bana. Çocuklar piknik için neler getirdiniz?
Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım.
Güzel. Aykut?
Evet, başla.
Anam! Hocam! Hocam atamıyorum. Zincirlerini gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzun?
Yalnız renkler çok güzel.
Oğlum çok eğlendim. Ya görmez kimse. Gel gel gel.